Savaş teknolojisi her yıl değişiyor. iki bin yirmi dörtte dünya ülkeleri yeni silahlarını tanıttı. İşte en ölümcül yirmi askeri teknoloji. A B D Next Generation Air Dominance programıyla altıncı nesil savaş uçaklarını geliştiriyor. Ayrıca Dark Eagle hipersonik füzesiyle düşmanları saniyeler içinde vurabilecek kapasitede. Çin'in J yirmi savaş uçağı stealth teknolojisiyle radarları aşıyor. Ve yeni hipersonik füzeleri ses hızının beş katından daha hızlı. Rusya, Kinzhal hipersonik füzesiyle saniyeler içinde hedefini vurabiliyor. S beş yüz hava savunma sistemi ise altı yüz kilometreden gelen tehditleri yok ediyor. Türkiye'nin Bayraktar Kizilelma insansız savaş uçağı hava savaşında devrim yaratıyor. Ve Altay tankı modern muharebe için gelişmiş zırh ve ateş gücüyle donatıldı. İngiltere, Tempest ile yeni nesil savaş uçaklarına hazırlanıyor. Hindistan, yapay zeka destekli insansız kara araçlarını tanıttı. Japonya, F X savaş uçağıyla havada üstünlük hedefliyor. Almanya'nın Leopard iki A yedi tankı dünyanın en güçlü kara silahlarından biri. Dünya giderek daha tehlikeli bir yer haline geliyor. Peki bu silahlar geleceği nasıl değiştirecek? Sizce en etkileyici askeri teknoloji hangisi? Yorumlara yazın.